Sevgili ebeveynler, bir bebek dünyaya geldiğinde henüz tam olarak gelişimini tamamlamamıştır. Hepimiz biliyoruz. Ve siz çocuğunuz dünyaya geldiği zaman hemen konuşsun, yürüsün, bana anne baba desin, koşsun, zıplasın, oynasın istiyor olabilirsiniz. Ve bunun için de bir çaba da sarf edebilirsiniz. Özellikle bebekler 4-7 aylık oldukları dönemlerde sizler bebeğinize yürüteç alabiliyorsunuz ki bebeğimin kasları güçlensin daha çabuk düşüncelerle. Ama acaba şunu düşündünüz mü? Bu bebeğiniz için acaba faydalı mı, zararlı mı? Biraz da bu açıdan bakmak lazım. Yapılan bir çalışmaya göre annelerin ya da babaların diyelim bebekleri yürüteç alma sebepleri arasında şunlar sıralanıyor. 1. Erken yürümesini desteklemek. 2. Rahatça ev işi yapabilmek. 3. Çocuğunuzu oyalamak için. 4. Bebeğin bacaklarının desteklenmesini ve bacak kaslarının güçlenmesini sağlamak için. 5. Yemek yedirebilmek için. 6. Sakinleştirebilmek için. Ebeveynler çeşitli nedenlerle çocuklarına, bebeklerine yürüteç kullanmayı tercih edebiliyorlar demin sıraladığım şıklardan dolayı. Ama yürüteçler acaba bebekleriniz için faydalı mı, zararlı mı? Tehlikeli yanları var mı? Ve siz bunları biliyor musunuz sevgili ebeveynler? Bazen öyle durumlar gelişebilir ki hem siz üzülebilirsiniz, üzülürsünüz, hem de çocuğunuz için hoş olmayan, yaralanmayla neticelenen ev kazaları yaşayabilirsiniz ya da çocuğunuzda bir takım ortopedik problemler karşınıza çıkabilir. Bunları kısaca size sıralamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi, bebeğiniz daha yer çekimine karşı ayakta dik durmaya hazır değilken siz onu yürüteçe koyarsanız, yürütecin vermiş olduğu baskı neticesinde omurgada kifoz, skolyoz gibi bir takım eğrilikler gelişebilir. İkincisi, daha ayak yapıları hazır olmadığı için yürüteçle yürütmeye çalıştığınızda bir takım ayak deformiteleriyle karşılaşabilirsiniz. Üçüncüsü, özellikle kalçalar daha gelişmeden, yani kalça yapıları daha tam gelişmeden vücut ağırlığını simetrik ya da asimetrik olaraktan yürüteç vasıtasıyla kalçalara bindirirseniz kalça problemleri karşımıza çıkabilir. Dördüncüsü de bebekler aslında yürüteçte yürümezler, ayaklarıyla iteleme yaparlar. Bu arada boyları kısa geldiği için de parmak uçlarına basaraktan iteleme yapabilirler ya da yürümeye çalışabilirler. Bu alışkanlıklarını da sonra devam ettirebilirler efendim. Beşincisi ve en tehlikelisi, bebeğinizi yürütece koydunuz ve yürüteçte giderken kaşla göz arası siz hiç farkında olmadan birden gitti, masa örtüsünü çekti, üstündeki her şeyi yere döktü.
Bu hadi bebeğinize bir yaralanma yapmayabilir ama bebeğiniz gene siz farkında olmadan sabitlenmemiş bir dolaba doğru ilerledi yürüteçle ve onu kendine doğru çekmeceyi açarken dolap üstüne düştü, Allah korusun. Bu çok üzücü bir durum. Bebeğiniz travma geçirdi. Sizler için ve bebeğiniz için çok üzücü, tehlikeli, kötü sonuçlar doğurabilecek bir durum. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bir çalışmada 1 ile 12 ay arasında kafa içi travmalarının %90'ının ev içi yürüteç kullanımına bağlı ev kazalarından kaynaklandığı belirlenmiş. Bu demek oluyor ki yürüteçler aslında fayda yerine çocuğunuza zarar getirebilecek aletler. Demem o ki çocuğunuz yürümeyi kendisi ayakta dik duraraktan, sehpaların kenarına tutunaraktan öğrensin. Siz de onun başında durun ve ilk adımlarını görün inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Takipte kalın.